Hem bu dünyada hem de ahiret hayatı için nasıl çalışkan ve başarılı birisi olurum? Genelde çoğu insandan şunları duyuyorum. Başarılı olmak istiyorum, çalışkan olmak istiyorum ve bunun da çok da zeka ve yetenekle değil de çalışma ile geldiğine inanıyorum ama çok tembelim, üşengecim deniyor. Başarılı olmak için neler yapmak lazım? Hangi adımları takip etmeliyim diye merak edenler için bu video yardımcı olabilir belki. Öncelikle Allah bizden ne dünyayı terk etmemizi ne de ahireti unutmamızı istiyor. Cenab-ı Hak bizden dünyada İslam'ın belirlediği helal dairede dünyalık vazifelerimizi aksatmadan yapmamızı, bu esnada da Allah'a karşı olan kulluk vazifelerimizi hakkıyla yerine getirmemizi istiyor. Bu çizgide olursak uykuda dahi geçireceğimiz saatlerin ibadet hükmüne geçeceğini bize İslam müjdeliyor. İslam'da belki kısa zaman için özellikle Ramazan ayında bir müddet itikafa girmek gibi nefis terbiyesi ve muhasebesi için inzivaya çekilmemize izin var ama toplumdan tamamen uzaklaşıp aile de kurmayıp ömrünü tek başına yirmi dört saat ibadet halinde de olsa geçirmemize cevaz yoktur. İslam her konuda ifrat ve tefritten uzakta, sırat-ı müstakimde olmamızı istiyor. Çalışkan ve başarılı olmak için günlük olarak örnek bir program verecek olursak bizler öncelikle beş vakit namazlarımızı olabildiğince cemaatle kılmak kaydıyla vakit kaçırmadan günlük programımızı ona göre yapmalıyız. Bu olmazsa olmazdır. Bunun yanı sıra iki rekat da olsa geceleri teheccüd namazı kılmamızın bize çok büyük manevi ve uhrevi faydası olacaktır. Her gün tercihen sabah namazı sonrası uyumayarak ya da yatsı namazı öncesi veya sonrası bir saat dahi olsa Kur'an, Kur'an tefsiri, siyer, peygamberler tarihi, ilmihal, imanımızı tahkiki boyuta çıkartacak alimlerin eserlerinden okuyup bunları bol bol tefekkür etmeliyiz. Buraya kadar olanların hepsi günde ortalama iki saatimizi alacaktır. Hiç kimse buna vakit bulamadığını söylemesin. Söylüyorsa da kendisini sorguya çeksin. Yani bir insan işinde hiç mi kahve, çay, sigara molası vermiyor? Kahveyi ve çayı farz namazda tercih ediyorsa diyecek bir şey yok zaten. Ya da evinde hiç mi boş boş T V seyretmiyor? Instagram'da, YouTube'da saatlerce takılmıyor. Bu durumlar hiçbir faydası olmayan işleri gene tefekkürün önüne geçiriyorsa, namazın yerini alıyorsa gerçekten ona da artık diyecek hiçbir şey yok. İşin özü Allah'ın olmazsa olmaz namazı ile bir saat ve gene bir saat kadar Allah benden ne istiyor, bana ne demiş tarzı sorulara cevap aramak, ilim öğrenmek ve tefekkür etmekle kazanacağımız sevap ve alacağımız ilahi destekle adeta bütün günümüzü ibadet ediyormuşçasına geçirmiş olacağız. Böylece Cenab-ı Hakk'ın da yardımını arkamıza aldıktan sonra dünyalık işlerimize konsantre olabiliriz. Hepsi helal dairede olmak kaydıyla çalışıyorsak günde on saat yol dahil ekmeğimizin peşine düşebiliriz. Öğrenciysek gene günde altı sekiz saat derslerimize çalışabilir, iki dört saat ekstra dinlenebiliriz. Günde yine sekiz saat uyuyabiliriz. Günde bir saatimizi dolu dolu ailemizle ayırabilir, Gene günde bir saatimizi dostlarımıza, arkadaşlarımıza, hatta dinimizi tebliğe, İslam'ın emirlerini ulaştırmaya ve yasaklarından sakındırmaya ayırabiliriz. Görüldüğü gibi günde bir saat namaz, bir saat ilim ve tefekkür, on saat çalışma, bir saat aile, bir saat dost ve arkadaş sohbeti, bir saat yemek ve sekiz saat uyku yirmi üç saat yapıyor. Hala bir saatimiz boş bile kalıyor. Ama bir bakıyorsunuz ki bize zaman yetmiyor. Üstelik burada söylediklerimin de birçoğunu ya yapmıyoruz ya da yarım yamalak yapıyoruz. İşte bak şu hesapla hepimiz gördük ki aslında vaktimizi ne kadar boş ve faydasız, özellikle de kabrin öbür tarafında hiçbir işimize yaramayacak manasız işlerle geçiriyoruz. Gelin biz bir saat namaz ve bir saat ilim ve tahsil ve tefekkür ile başlayalım. Yardımı da sabırla ve ihlasla ondan isteyerek bu verdiğimiz programa riayet etmeye gayret edelim. Böyle bir program ve tevekkülle çok kısa bir süre içinde huzuru bulacağınıza, bunun da otomatik olarak peşinden başarıyı getireceğine emin olabilirsiniz. Hatta manevi makamınız yükseldikçe başarı kriterinizin de değişeceğini göreceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz.